Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün yurt dışına para transferi yapmanın kolay yolu olan bir wise sisteminden bahsedeceğim sizlere. Aynı zamanda aplikasyon uygulamasının içeriğini de birazcık inceleyeceğiz. Uygulamamız bu şekilde. Bu uygulama sayesinde hem yurt dışı para transferlerine komisyon oranları çok düşük bir miktarda yapabiliyorsunuz. Hem de internet sitelerinden kazanmış olduğunuz paraları yurt dışından Türkiye'ye transferle kendi bankanıza alabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamızın arayüzü bu şekilde. Giriş yapmadan öncesinde uygulamayı indirdiğinizde sizden kişisel kimlik bilgilerinizden bazı şeyleri soracaktır. Ve bunlarla giriş yaptığınızda artık doğrulanmış bir hesaba sahip olacaksınız. Hesabın içerisinde şu şekilde hesap bilgilerinizde girdiğinizde kullanıcı hesap bilgileri bölüm paneli var. Bu panel içerisinden istediğiniz bir ülkeden istediğiniz para birimiyle Türkiye borsasına, Türkiye piyasasına hesap açabiliyorsunuz. Yani şöyle diyeyim size, örneğin Avustralya dolarından Türkiye TL birimine dönüşüm yapmak istiyorsunuz ve Avustralya'dan birinden para alacaksınız veya Amerika'dan Amerika doları. Hangi hesabı açmak isterseniz burada birçok ülkenin para birimi ve ülkeler arası geçişler mevcut. Buradan herhangi bir ülkeden açıyoruz hesabımızı. Örneğin ben açık olan hesaplarımdan ilerleyeceğim. Mesela ABD doları Türkiye içerisine sokup Türk Bankası'na EFT havale yaptırmak istiyorum. Onun için indirdim. Türk Lirası bölümüne girdiğimiz zaman buradaki bizim TR hesabımız. Bunun içerisinde gerekli IBAN ve hesap bilgileri yer almakta. Bunları şimdi veri gizliliği nedeniyle açmayacağım. Hesap bilgileri bölümüne bastığınız zaman size tanımlı olan bütün kart bilgileri, yani kart bilgisi demeyeyim çünkü bunda kart olarak değil, internet ortamında online olarak açılmış hesaplar olarak size geliyor. Yani size bir IBAN numarası tanımlanıyor. Türkiye üzerinden açmış olduğunuz ülkeye, artık hangi ülkeyi açtıysanız açtığınız ülkenin Türkiye'ye yönelik bir IBAN numarası veriliyor ve bu IBAN numarası üzerinden transfer işlemleri gerçekleşiyor. Transferlerde yüzdelik komisyon söz konusu ama diğer sitelere nazaran komisyon oranları daha düşük. Her bir ülkenin kendi para birimine göre transfer miktarlarındaki ücreti online sistemler üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gönderim bölümüne bastığınız zaman göndermek istediğiniz para birimi, bakın yani para birimi yelpazesi de gerçekten çok geniş. Bunu uygulamayı indirdiğinizde incelerseniz tek tek hepsinden bahsetmeyeceğim. Ama ekranda da görmüş olduğunuz gibi birçok para birimi ekli. Buradan göndermek istediğiniz para birimini ve neye çevirmek istediğinizi alt taraftaki bölümden TRY bölümünden de hangi hesaba hangi para birimine çevirmek istediğinizi giriyorsunuz. Aynı şekilde burada da diğer ekrandan aynı zaten panelde çevirmek için.
Ve fiyat karşılaştırmaya bastığınız zaman sizin başka siteden veya yurt dışından direkt Türkiye Bankası'na EFT havale yapıldığında alınan komisyon ücretleri kesintilerle bu site içerisinden yapılan ücretlerin kıyaslaması size tasarrufunuz şeklinde gösterilmiş oluyor. Örneğin 24.95 euroluk bir tasarrufumuz var. 1000 euro Türkiye hesabına göndermek istediğimiz zaman 9772 TL yapıyor. Bunun 25 euroluk bir bölümü sizin tasarrufunuz olmuş oluyor. Şöyle diyeyim size, euro 10 liradan düşünürsek 240 lira bir indirim sağlamış oluyor. Tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bu da gerçekten had safhada önemli bir miktar. Yani 3-5 liradan bahsetmiyoruz. 1000 euroda 250 TL'lik bir kazancınız olmuş oluyor. 240-250 TL'lik bir kazancınız olmuş oluyor. Devam et dediğiniz zaman işlemleri ilerletebiliyorsunuz ve hesabınız içindeki parayı gönderebiliyorsunuz. Yerel bölümüne bastığınız zaman da o bulunduğunuz ülkenin içerisinde örneğin siz Amerika'dasınız ve Amerika'nın para birimi dolardan arkadaşınıza veya birine para göndereceksiniz. Amerika'nın içerisinde gönderim yapıyorsanız yereli seçmeniz gerekiyor. Ama farklı bir ülkeye gönderecekseniz ve çevirme yapacaksanız uluslararasına geçiş yapmanız gerekiyor. Bunda da kazanç miktarları şöyle diyeyim size, komisyon oranları gerçekten yerelde çok daha düşük. Mesela Türkiye içerisinde açılmış bir hesapta Türk bankalarına veya Türkiye sınırları içerisindeki birine gönderme yaptığınız zaman bu komisyon ücretleri neredeyse yok denecek kadar az. Hızlı transfer yapma özelliği var. Transferlerin süresi yazıyor. Örneğin ben bu videoyu çekmemle göndermem arasında ne kadar? Bir günlük bir şey var. Ulaştırılması gereken zaman 6 Eylül olarak gözüküyor. Eğer daha hızlı göndermek istiyorsanız, yani dakikalar içerisinde hatta saniyeler içerisinde göndermesini istiyorsanız burada hızlı transfer yöntemi var. Hızlı transfere bastığınız zaman sizden ne kadar kesinti yapacağı yazıyor. Örneğin 1000 euro için 4.51, yani ortalama 50 TL'lik bir fark ücretiyle hızlı transfer sisteminden yararlanabiliyorsunuz. Burada planlanmış transferler bölümümüz var. İsterseniz bir göndermek istediğiniz parayı örneğin yani kurumsal şirketler için maaş ödemesi olabilir veya sizin bir internet sitesi üzerinden alışverişten dolayı olabilir. Planlanmış transferlere girdiğimiz zaman buradan transfer planlaması yaparak istediğiniz tarih ve saatte paranın gönderimini otomatik olarak sağlamış oluyor. Sisteme bir kere bilgileri giriyorsunuz ve otomatikman o tarihte o saatte para transferiniz gerçekleşmiş oluyor. Doğrudan tahsilatlar bölümü var. Bunlar da size gelenler ve dökümler bölümünden bütün yaptığınız işlemleri tek tek sıralayabiliyorsunuz. Alıcılar bölümünü isterseniz kolay alıcı, yani kolay para transferi yapabilmek adına sürekli para gönderip aldığınız kişileri alıcı bölümüne eklediğiniz takdirde burada otomatik olarak sadece üzerine tıkladığınızda hiçbir bilgi istemeden para transferi yapabiliyorsunuz. Alıcı ekleyebiliyorsunuz ve arkadaş bul seçeneğinden de davet linkleri göndererek uygulama içerisinde kullanmaya sürükleyebiliyorsunuz. Yani karşı tarafı eğer bu uygulamayı kullanmıyorsa arkadaşlarınızı bulun bölümünden davet linkinizi göndererek bu uygulamaya giriş yaptığında karşılıklı olarak kullanabiliyorsunuz. Davet edin bölümü var. Bir de davetlerde şöyle bir şey söz konusu. Gerçekten bu da gayet başarılı bir durum. 1700 Türk Lirası üzerinden transfer yapan her 3 arkadaşın için 425 TL kazan diyor. Yani siz bu uygulamayı 3 kişiye kullandırıyorsunuz. Davet linkinizden birlikte üye oldular sisteme. Ve bunlar para transferlerinde 1700 TL'lik bir transfer yaptıkları zaman size 425 TL kazandırıyor 3 kişi. Bu da gayet başarılı. Arkadaşlarınızdan 4500 TL miktarına kadar da ücretsiz transfer kazanıyor. Yani siz 3 arkadaşınıza kullandırıyorsunuz bunu. 1700 TL transferlerde 3 arkadaşınızda 425 TL kendi hesabınıza alıyorsunuz. Arkadaşınızın artısı da 4250 TL miktarına kadar olan ücretsiz transfer işlemleri kazanıyor. Yani karşılıklı olarak kazanmış oluyorsunuz. İsterseniz bu uygulamayı aktif olarak kullanacaksanız kullanmaya başlamadan önce ailenize veya arkadaşlarınıza da uygulamayı kullandırtarak hem onlara ücretsiz para transferi hem de kendinize TL olarak kazandırabilirsiniz diyeyim. Arkadaşlarınızı davet edin bölümünden veya davetinize takip edin bölümünden gerekli işlemleri gerçekleştiriyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde. Burada üst tarafta arama bölümüne bastığınız zaman istediğiniz uygulama içerisindeki her şeyi arama bölümünden kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Ne yazarsanız her şeye cevap veriyor. Uygulamanın dili Türk hesabıyla açıldığı için Türkçe. Ama bunu hangi hesapla açıyorsanız veya hangi ülkeden izliyorsanız, hangi para biriminden ve hangi dilde kullanmak istiyorsanız uygulamanın verisini o şekilde ayarladığınız takdirde bütün veriler karşınıza öyle gelecektir. Sol tarafta bulunan çan işaretine bastığımız zaman da burada gelen kutusu var. Burada da size iletilen mesajları görüntülemektesiniz. Bir de şöyle bir durum var. Para transferlerinde veya size gerekli bildirimlerin gelebilmesi adına burada e-posta ve telefonla para alın bölümüne girdiğimizde e-posta adresimiz ve telefon numaramız gözüküyor. Buradan istediğinizi açarak gönderimlerde bildirimler alabilirsiniz. SMS'leri ücretsiz, e-posta ile bildirim de almak isterseniz o şekilde de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka uygulama dediğim gibi bu şekilde çok fazla çetrefilli bir şey yok. Ayarlar bölümüne girdiğiniz zaman burada 10 dakika boyunca bir işlem yapılmadığında PIN doğrulaması istediği bir seçeneğimiz var. Bu seçeneği açtığımız zaman da güvenliği arttırmak adına örneğin bir hesap açık telefonunuzda ve açık kaldı, siz kapatmayı unuttunuz. 10 dakika içerisinde bir işlem yapılmadıysa otomatik olarak şifre soracaktır. Bu şifreyi de siz kendiniz 4, 6, 8 hane şeklinde ayarlıyorsunuz.
İki adımlı giriş var. Bu iki adımlı girişte telefon numaranıza veya e-posta adresinize 6 haneli bir kod geliyor. Eğer bunu açarsanız da ekstra bir güvenlik önlemi sağlamış oluyorsunuz ve her giriş yaptığınızda bu gelen maili veya e-postayı bu gelen maili veya gelen mesajdaki kodu giriş yaparak sisteme girmeniz gerekiyor. Bildirim tercihleri bölümünden buradan bildirimlere, telefon bildirimlerini açıp kapatabiliyorsunuz. Uygulama ile ilgili bildirimler gelmesini istemiyorsanız uygulamayı kapatabilirsiniz. Ve işte çeşitli ayarlama paneli de bu şekilde bildirim ayarlarında. Başka hesabı kapatın bölümüne basarsanız bu ayarlar bölümüne girdiğinizde açmış olduğunuz hesapların hangisini kapatmak istediğinizi soruyor ve istediğiniz hesabı kapatabiliyorsunuz. Örneğin yurt dışı için açmış olduğunuz bir hesabı artık daha kullanmayacaksınız ve bu hesabın hesap dökümleri içerisinde yer almasını istemiyorsanız hesabını kapatın bölümünü seçtiğiniz takdirde hesabınız otomatik olarak kapanmış olacaktır. Aynı banka siteleri gibi düşünün. Bankada nasıl hesap açıp hesap kapatabiliyorsunuz? Bu Wise sistemi üzerinden de hesabınızı online olarak kolaylıkla açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamız genel olarak bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer internetten para transferleri yapıyorsanız veya online ödemeli sitelerde ön işlem gerektiren bazı siteler oluyor ve yurt dışı para birimlerinden dönüştürme yapmanız gerekiyor. Bu tür işlemlerinizi Wise sistemi üzerinden yapabiliyorsunuz. Evet, bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.